Senden daha deneyimli gördüğüm için Yalımcan'la başlayacağım.
Estağfurullah abi.
Önce e, Dubois için ne dersin? E, sağ bekte e, Sacha Boey'u kesmeli mi yoksa solda mı yürümeli?
Abi şu an Sacha Boey'i kesebilecek biri pek aklıma gelmiyor son performansıyla.
Aynen benim de öyle, evet.
Yani her ne kadar sezon başında belki de Fransa ikinci ligine gidecek konuma kadar geldiyse de şu an gösterdiği performans inanılmaz.
Resmen out'taki, dışarıdaki adamdı değil mi yani baktığında?
Abi şapkadan çıkan tavşan gibi yani hani hakikaten ama işte e, birazcık da e, eldeki potansiyeli. Hocam günaydın.
Ya güzel hocam, alalım seni de. <laughs> Tamam peki.
Birazcık da e, aslında eldeki cevherin değerini bilmek anlamında da önemli bir ders de olabilir. Yani oyuncu kaybetmek çok kolay ama çok daha potansiyelli isimleri belki çok daha farklı yollarla kazanabileceğini Galatasaray gösterdi ki e, Boey'un geç- geçirdiği o e, evrim de çok kısa bir zamanda oldu.
Evet.
Yani menajer değişimi, kendi geri e, adımı ve olayların geldiği boyutta.
Ha. Sanırım özel hocayla da çalışıyor.
Özel Hoca'yla da zaten abi çok genç olup da formayı kapmak isteyen herkes o e, ritmi tekrar yakalamak için her şeyi yapar ki Boey de onu yaptı, onu gösterdi. Evet, şu durumda Boey'i kesmesi çok zor. Dubois'u mecbur Galatasaray sol bekte değerlendirmek zorunda kalacak sakatlık olmadığı takdirde tabii ki.
Okan Buruk'a da bir, bir burada Boey'un performansında bir şeyler söylemek gerek. Çünkü geçen sene e, belki tüm sezonun tamamında dört maç bile böyle iyi oynamamıştı.
Ya aslında problemler geçen sene zaten başlamıştı. Boey'nin menajerleriyle yaşanan problemler. Aslında Boey ilk geldiği zaman hatırlarsan Kadir abi hem top tekniği hem ileri topu taşımasıyla hepimizi heyecanlandıran bir e, görüntüsü varken birdenbire farklı yerlere gitti konu ki o genç oyuncuları çok e, sık gördüğüm, sen daha çok görmüşsündür.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Menajerlerin aklına girip e, daha yüksek paralar kazanması ya da farklı takımlara gitmesi için ikna edip kaybolan kaç tane oyuncu biliyoruz.
Evet.
Boey o yoldan erken döndü.
Böyle menajerlerin erken para kazanması bazen futbolcuların kariyerini de bitiriyor.
Aynen öyle. Futbolcu kariyerini bitiriyor. Çok oyuncu var öyle. Yani şu an nerede olduğunu bile bilmediğimiz, futbol oynayıp oynamadığını bile hatırlamadığımız ne yetenekler vardır.